Herkese merhaba, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
But first, let me take a selfie.
Bugün sizlerle birlikte Roblox parkur yapacağız arkadaşlar. Şimdi parkurumuza başlayalım. Gördüğünüz gibi anahtarımızı aldık. Şöyle kapımızı açalım ve başlayalım. Şöyle yapıyorum şimdi. Birinci bölümü geçtik arkadaşlar. Bu kapıdan geçiyoruz şimdi. Bu ağızların üstünden geçeceğim. Dişlerin daha doğrusu, takma dişlerin. Bunların üstünden de geçtik. Şimdi bu kapıdan gideceğiz galiba. Evet. Burada bize bir şeyler almamızı söylüyor. Hayır, almayacağım. Ve yandım <laughs> gördüğünüz gibi olmadı. Şimdi devam edeceğim. Kalkarsam. Kalktım gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Evet. Bu parkuru yine yapamadık. Yapacağım bu sefer arkadaşlar. Buraya geçelim. Buraya atlayalım. Bu sefer de yapamadım. Enteresan. Evet. Buraya atlıyoruz. Buradan buraya atlıyoruz. Sonra buraya atlıyoruz. Buradan şöyle. Buraya atlıyoruz. Gördüğünüz gibi karşı tarafa geçtik. Şu kapıdan gidiyoruz galiba. Buradan değilmiş. Buradanmış. Şimdi öbür yere götürdü bizi. Gördüğünüz gibi öbür tarafa da geldik. Burayı da böyle geçiyoruz güzelce bir şekilde. Ve buraya geliyoruz. Buradan böyle gelelim. Burayı yapalım. Yanmazsak iyi. Gördüğünüz gibi burayı böyle geçiyoruz. Burayı da böyle geçtiğimize göre buradan spawn point'imizi alıp diğer bölüme geçeceğim. Yandım. Dıdıt. Benim bir taktiğim var arkadaşlar. Size de göstereyim. Buradan şöyle yapıyorsunuz. İçi boşsa geçmeyin oradan. Demek ki cevabımız bu. Gördüğünüz gibi bildim. Şimdi aynı şeyi burada da uyguluyoruz. İçi boş. İçi boş. Cevabımız o zaman bu diyecektim. Yandım. Nasıl oldu? Bir daha deneyeceğim şimdi. Buradan geçiyoruz. Sonra kırmızı olandan. Aa, bu değilmiş. O zaman ben yeşil diyeceğim ya da mor diyeceğim. Şöyle mora gidelim. Mormuş arkadaşlar. Şimdi buradan öbür tarafa geçeceğim de bu taraf böyle değilmiş, buraymış.
Buradan şeyimizi alıyoruz ve geçiyoruz. Şu kapıdan gidiyoruz galiba. Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Evet, buradan. Diyor ki on the us buttons can disable those letters diyor. Şimdi karşı taraftan galiba bir şey bulacağız buradan. Değil mi? Bakayım. Buradan şöyle tuşa basacağız herhalde. Değil. Ne yapacağız burada? Ah, burada tuş var, ona mı basacağız? Evet. Şimdi buradan gidiyoruz. Buna basıyor. Buradan böyle. Aa, olmadı. O zaman onların üstünden değil. Yedi beni be. Yedi bitirdi beni bunlar. Aralarından geçeceğiz. Şöyle buraya zıplayalım. Dikkat. Evet, burayı da geçtik arkadaşlar. Şimdi sağ tarafa döneceğiz herhalde. Yok, bu taraf değilmiş. Buradan gidiyormuşuz. Evet, doğru bildim. Buradan gidiyoruz. Videomuz 4 dakika oldu. Şimdi buraya atlayacağız. Ay, yandım. Buraya değil miymiş? O zaman bir şey yapacağız burada. O zaman bir şey yapacağız. Burası değil. Ha, buradaymış arkadaşlar. Şimdi buldum. Buradan çıkıyoruz. Bu tuşa ne yapacağız? Ha, şuraya gidiyoruz. Ha, buradan bunu alacağız. Oraya takacağız. Şimdi anladım. Şöyle alayım bunu. Buraya koyayım. Şimdi gideyim bakalım. Ne oldu? Evet, burası gördüğünüz gibi böyle düzleşti arkadaşlar. Şimdi buraya gidiyorum. Buradaki de parkuru yapıyorum arkadaşlar. Spawn point'imi alayım, aldım. Bunu atlıyorum. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya dedik ve düştük. Siz dikkatli bir şekilde yaparsanız, beni izlerseniz burayı dikkatli bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela az önceki yer belki bilmiyordunuz, benden gördünüz. İlk yapacaklar. Mesela bu videodan sonra yapanlar yaptı hepsini. Tabii ben buraya geçebilirsem. Ben bunun hepsini bitirdim bu arada. Yoksa size böyle şey yapmam. Videosunu çekmem. Bilmediğim şeyin. Buradan geçmiyoruz. Az önceki gibi buradan gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi buraya da geldik. Buradan spawn point'imizi aldık. Ya burasıydı. Buradan öldük.
İleride bir yerde arkadaşlar, ben öyle hatırlıyorum. İleride bir yerde şu kapıydı galiba. Kocaman bir kapımız var böyle. Değilmiş. Şuydu o zaman. Bu da değilmiş. O zaman karşısındaki tek bir yer kaldı. Şunu böyle alalım. Karşısında tek bir yer kaldı. O da burası. Evet, burasıymış. Gördüğünüz gibi buraya geldik. Buradaki parkurlarımızı da tamamlıyoruz. Ve tamamladıktan sonra da galiba bitiyor diye biliyorum ben. Bitiyor muymuş? Hayır, bitmiyormuş. Burası varmış. Burası en zor bölümü bu parkurun galiba. Burayı ay ben bilerek yandım bu arada. Öyle atlayış olmaz. <laughs> Kimse öyle atlamaz çünkü. Ben bilerek yaptım onu. Yok, burada bitmiyor arkadaşlar. Burada bitmiyor. Ağzına gireceğiz bu adamın. Ay. Ay, ağzına girdik. Arkadaşlar, bir insanın olmazsa olmazını göreceğiz burada. Bir insanın olmazsa olmazına. Göstereyim mi? Yok, bu değil. Ya midesinde lazer ne arıyor bunun? Bu tövbe estağfurullah, sinirim bozuldu ya. Midesinde lazer var resmen. Midesinde olmazsa olmaz meyveleri. Dişçi herhalde meyve yiyecek. Oo. Ve midede galiba olmazsa olmazı birazdan göreceksiniz. Ve çok gıcık. Göreceğiz şimdi. Hazır mısınız? Aşağı göster. Gördüğünüz gibi anladınız siz. Siz anladınız ne olduğunu. Anladınız siz. Söylemeye dilim yetmiyor. İğrenç. Gördüğünüz gibi bitirdik ve videomuz bu kadardı. Videomuzu likelayıp abone olmayı unutmuyoruz. Evet, şuradan spam.